Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Dükkanlarım bugün sizlerle birlikte Kulüp Roblox'ta Roblox Roblox'ta daha doğrusu Kulüp Roblox diye bir oyunumuz var. Biz yerleri göstereceğiz Defne ile. Gel bakalım Defne.
Neredesin? Kenya.
Kankacığım gel.
Kenya demeyeceğim tabii ki de.
Kenya ülke miyim lan ben? He ben ülke miyim? Ülkeye benziyor muyum kanka ben? Kenya biliyorsun bir ülke, bilmiyor musun?
Arkadaşlar çok güzel bir espriydi.
Yalnız kanka Kenya ülke biliyor musun bilmem ama.
Biliyorum kankacığım.
O zaman kanka ben ülke miyim lan söyle bakayım.
Kanka bir reset çek de gelelim. Kanka biraz çek de geleyim sana yanına.
Kanka şopa gel şopa.
Zaten kankacığım ben öyleyim ve Öykü'yü gördüm ve senin yanına geldim.
Aynen gel kankacığım. Gidelim. Allah şeker bakta kaldı lan.
Arkadaşlar benim Öykü'yü e,
Öykü alıyor bekle. Bekle öykü alıyor. Su mu istedi senin canım?
Öykü!
Ağlasın o. <laughs>
Ağlamasın da bir şey yapmasın da ağlamasın da.
Evet arkadaşlar. V I P'nin şurasında bakın arkadaşlar. V I P bölümünün şurasında. Sen böyle geçiyorsunuz. Burada böyle bir kapı var. Burada böyle çok güzel roleplay yapılabilir. Müdür roleplay. Buradan böyle geliyorsunuz. Buradan telefona basıyorsunuz. Ve arkadaşlar burada çok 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 burada çok güzel bir alan var. Buradan kahve içersiniz. Hacklersiniz bir şey. Yaparsınız, edersiniz, biçersiniz, yaparsınız.
Gel buradan bir tane bilgisayar ekleyelim. Gel kanka sen.
Ve burada böyle oyunlarımız var arkadaşlar.
Kanka sen öbürkünü ekle, ben öbürkünü ekleyeyim.
Bu oyunlara da girebilirsiniz. Biz şimdi Defne ile bir bilgisayar ekleyeceğiz sanırım ama gerçekte değil. Sakın sakın gerçekte yapmayın öyle bir şey. Çık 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 yaptık. Şimdi kankacığım gel. Senin giz bulduğun gizli yere gidelim mi?
Gidelim kanka.
Tamam kankacığım bu arada.
Arkadaşlar orada inanılmaz para kaza kasabiliyorsunuz.
Aynen arkadaşlar Defne'yle biz üç bin falan kasmıştık en son. Değil mi?
Aynen. Hemen yanında zaten arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar hemen yanında. Kankacığım neredesin? Göremiyorum seni.
Hemen girdim. Arkadaşlar siz oraya V I P sanıp girmeyebilirsiniz. Girmemiş olabilirsiniz yani.
Kanka ben orayı bilmiyorum. Neredesin sen?
Kankacığım hemen yanı.
Ya ne, yanı neresi ya?
Kanka sen istersen bana teleport ol. Teleport.
Ya arkadaşlara göstermemiz lazım ama kanka.
Kankacığım teleport. <laughs>
Kanka arkadaşlarımıza göster.
Ha tamam. Ay, doğru doğru arkadaşlara göstermemiz gerekiyor. Kankacığım sen Oradan bir çık da geri. Sen oradan bir çık.
Evet kankacığım bekliyorum. T P ol bana.
Ay kankacığım ay. Neyse geliyorum kankacığım. İnşallah gireceğim.
Evet gel bakalım.
Gel kanka.
Evet götür bak, götür beni.
Gel burası. <laughs>
Ha burası mıydı? Unutmuşum ya. <laughs> Arkadaşlar burası gerçekten güzel para kastırıyor ama. Bize daha bir defneli biraz para kasalım mı kanka?
Kankacığım. Hatta video bunu döndürebiliriz diye diyeceğim de.
Kafayı çıldır, çıldır, çıldır dansı çıldır.
Arkadaşlar biz videoyu gizli yerleri şey yapmadık. Artık bunu döndürebiliriz.
Aynen. Arkadaşlar ama yalnız e, gizli yerleri size göstereceğim.
Sonraki videoda.
Hayır arkadaşlar. Birazcık para kazanıp diğer gizli yerimize geçelim mi kankacığım? Orası çok güzel.
Kanka onu ben de bilmiyorum yalnız. Tek ben senin şu an senin arkadaşlar gösterdiğin geçti. Hop kankacığım geliyorum hemen.
Evet kankacığım ben bir altmış lira kazandım ve gidiyorum. Hastaneye gel kanka.
Ben de bir hatırladım, tamam, o gizli ben de biliyorum.
Kankacığım orayı biliyor musun? Emin misin bak?
Biliyorum kankacığım.
Nere?
Hastaneye geleceğim inşallah. Subhanallah.
Hı.
Bu arada arkadaşlar temin gösterdiğimiz yeri siz V I P sanıp girmemiş olabilirsiniz.
Hayır arkadaşlar V I P'nin yanındaki Miners. Evet kankacığım gel bakalım gidelim.
Şimdi ben şekeri takip ediyorum yalnız. <laughs>
Şeker bakta kaldı ya.
Şeker gitme lol.
Neyse gelin.
Şu an bu arada kimse gir- girmeden gitmemiz gerekiyor.
Gel kankacığım ver.
Ben geldi birisi.
Ve
Aslında arkadaşlar burayı çoğunuz bilebilir.
aynen arkadaşlar ama oha herkes geliyor lan buraya.
Gel. Demek ki çoğunuz biliyormuş.
Arkadaşlar yalnız burası biraz bayağı gizli bir yer ama. Yani bana göre çok gizli bir yer burası.
Bence gizli kankacığım.
Hayır. Öldüm be.
Kanka baksana ya. Ben mesela şu oyunu biraz oynayalım diyorum. Ne dersin?
Hadi oynayalım gel. Bu arada burada bir tane yukarı çıkış yeri var.
Şey, aban aban.
Yukarı çıkma yeri var. Onu da bir çıkmak istiyorum ben.
Evet, siz şu an beni görüyorsunuz arkadaşlar oynadığımı. Hayır!
Kankacığım bir tane daha çıkma yerimiz var bu arada oraya.
Biliyorum kankacığım.
Buraya.
Biliyorum Nurseri'de o da.
Evet onu da gösterelim kankacığım gel.
Kanka onu zaten çok, çok kişi de biliyordur burayı sanırım. Neyse arkadaşlar gösterelim biz yine de.
Evet gelin. Çıkayım çıkayım çıkayım.
Buraya arkadaşlar ben şuradan bir pasta alayım.
Şu an bir dakika ben Nurse'deyim şu an.
Yalnız pasta. Pastamı alacaktım yani. Gideyim şimdi gidebiliriz kankacığım.
Allah kahretsin.
Ve burası arkadaşlar. Ben size göstermiş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar Defne'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Mor oyun. Ve arkadaşlar link atabil link bırakabilirsem linkten girin. Ve arkadaşlar bir sonraki roleplay'in okuldaki havalı kızlar roleplay olmasını istiyorsanız sizden tam tamına iki yüz like istiyorum. Bir sonraki video tamam kankacığım, üç yüz olsun senin için.
üç yüzden çıkarttım ben onu.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Defne'nin yanında bay bay demek istiyorum.
Size çok seviyoruz. Bay bay.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.